Trabzonspor maçının ilk yarı değerlendirmesiyle karşınızdayız. İlk kırk beş dakikada gol sesi çıkmadı ama tempo ve mücadele oldukça yüksekti. Galatasaray oyunun büyük bir bölümünde üstün olan taraftı. Topa yüzde elli sekiz oranında sahip oldu. Pas isabet oranı ise yüzde seksen yedi idi. Ancak bu hakimiyet skora yansımadı. Galatasaray'ın ilk tehlikesi on beşinci dakikada Osimhen'in uzaktan şutuyla geldi. Onana rahat bir şekilde kontrol etti. yirmi sekizinci dakikada ise e, kornerden gelen topa vurulan kafada Torreira topu ağlara gönderdi. Top offside gerekçesiyle iptal edildi. Bu pozisyon VAR'da çok kısa bir şekilde incelendi. Karar değişmedi. Galatasaray adına ilk yarının en net gol pozisyonu diyebiliriz. Osimhen sürekli rakip savunmayı zorlamaya çalıştı. Barış Alper de aynı şekilde ceza sahası içinde etkili pozisyonlara girmeye çalıştı. Ama bitiricilikte biraz şanssızdı. Galatasaray'ın ilk kornerinde ortadan gelen topa kafayla vurdu. Top direkten out'a gitti. Galatasaray bu sezon en çok direğe takılan takım olarak ön plana çıktı. Trabzonspor savunmada disiplinli bir duruş sergiledi. Hızlı çıkışlarla Onuachu'yla tehlike yaratmaya, yakalamaya çalıştı. kırkıncı dakikada Eren'in hatasında, hatalı bir pasında Onuachu iki savunmacı arasından sıyrılmaya çalıştı. Top Uğurcan'da kaldı. Rakamsal olarak Galatasaray topa daha çok sahip olsa da X G değerinde Trabzonspor sıfır yirmi yedi ile birazcık öndeydi. Sarı kırmızılı ekip üretkenlikte eksik kaldı. Özellikle final paslarında isabet sorunları yaşadı. İkinci yarıda Galatasaray'ın çözümü ne olur? Osimhen'i daha fazla topla buluşturmak, Yunus, Yunus ve Barış'ı çizgiye biraz daha indirip ceza sahasında daha çok top taşımak olur gibi duruyor. İlk yarının öne çıkan ismi bence Lemina'ydı. Gerçekten Onuachu'ya nefes aldırmadı. İlk yarının pozisyonu da iptal edilen, offside gerekçesiyle iptal edilen Torreira'nın golü, golüydü. İlk yarı böylece sıfır sıfır bitti. İkinci yarı sonunda görüşmek üzere.